Abi FPS'e bas.
Evet sevgili arkadaşlar, bir saniye. Evet sevgili arkadaşlar, yeni bir Minecraft'ta birlikteyiz. Benle İsmail. Bu İsmail. Canı gitti. Bilmiyorum. Aa, beyler birer like birer abone olursanız çok sevinirim. Biz bu sefer bir ufak bir seriye başlayacağız. Kendimize yer bulup güzel bir ev kuracağız öncelikle. Tabi biraz daha bir şeyler kasacağız. Ondan sonra serimize seri bir şekilde başlayacağız. Sizler de birer like birer abone olursanız sevinirim. Aa, üstüm biraz müsait olmayabilir. Hava çok sıcaktır. Ondan yani kusura bakmayın. Hadi İsmail, aa bu ne? Aa,
Bilirsin.
bunu nasıl?
Şu an toksun yiyemezsin de.
Ben, ha, tokum diye yiyemem.
O birbirimize vurunca canımız gidiyor. Bana vuruyorsun ama ayıp yani.
Ben niye kıramıyorum? Ha, basılı mı tutacağız?
Evet.
Biz şimdi ne yapıyoruz? Burada ne yapacağız? Biz ne toplayacağız?
Ağaç toplayacağız o. Ondan sonra gideceğiz. Taş toplayacağız. Balta falan yapacağız. Gel.
Tamam. Bana göstermen lazım. Ha. Ben tam bu oyunu bilmiyorum. Benim farem şeyde ya. Onu nasıl oraya çekebilirim? İkinci ekranda.
İkinci ekrandan mı?
Aynen oyuna girdim gibi ikinci ekranda kalıyor.
Bilmiyorum böyle bir şey yaşamadım.
Sen bulursun.
Biz önce sana oyunu öğretip ondan sonra video geçseydik.
Ya şey yaparız ya. Öğreniriz ya. Bize ne demek istiyorsun yani?
Demek istemiyorum abi.
<laughs>
Ayıp ediyorsun.
Abi keşke öğretseydiniz. <laughs> Hepsini attım dışarıya.
Çalışma masasında yapmak için topladığın ağaç çubuğunu kütüğe şeye neydi onun ismi ya?
Abi farem diğer tarafta olduğu için ne yapacağımı bir göremiyorum ki. Orman ağacı orada.
Topladığın ağaç gövdelerini tahtaya çeviriyorsun abi. Tahtalardan da dört tane koyuyorsun. Çalışma masası oluyor.
Tam onu nasıl yapacağım işte onu bilmiyorum.
E'ye basıyorsun ya abi. E'de üretim yeri var gördün mü?
Tamam. Çalışma masasını göremiyorum.
Çalışma masası orada değil zaten. Orada üreteceksin. Oraya önce o topladığın kütükten bir tane karaya koyuyorsun. Orada sana sağ tarafta ne üretebileceğini gösteriyor hızlıca. Diyor bunu tahtaya çevirebilirsin. Böyle birkaç tane tıkla 13 tane falan al böyle.
Toprak, orman, orman ağacı kötü. Kötü alıyorum değil mi?
Evet.
Tamam. 4 tane yaptım. Ama nerede üretim? Tam üretimi göstermiyor.
Sen aldın değil mi tahtayı abi?
Evet.
Tamam, şimdi orayı üretim yerini boşaltıyorsun. Aldığın o tahtaları sağ kliğe basılı tutarak o dörtteki şeye hızlıca yerleştirmek için o dört boş şey karede birer tane yerleştir.
Tamam da onu yapmışım. He, ondan sonra bu çalışma makinesi desene yandan yapıyorsun. Nasıl yapıyorsun? Tam aa, üstümde şey de var.
Ne de var.
Aa, balta. E tam da çalışma makinesi yapamıyorsun.
He, ben sana balta yapıp attım zaten. Yapıyorsun. Yapıyorsun. Bak burada var zaten. Ben yaptım bak.
Acaba ben yapmış mıyım ya?
Oradan bütün kareleri tahtaya yerleştireceğim. Bak kütüğü değil. Tahtaya yerleştiriyorsun. Sağda resmi çıkıyor zaten. Orada kitap da var.
Tamam.
Kitaba basarak da nasıl üreteceğini görürsün bak.
Tamam. Dört tane koydum. Tamam. İşte yapmıyor ki.
Nasıl yapmıyor abi?
Gidelim.
Köy var mı acaba yakınlarda, bir köy bulalım ya. Yiyeceksin.
Evet beyler, sizler bir like atarsanız sevinirim. Biraz bir aksilik yaşadık ama bunlar ne?
Ha, kakao çekirdeği ha, kullanırız.
Ben attım.
Bana vurma abi.
Sana mı vurdum? Özür diliyorum. Dur.
Güneş batıyor, gidip bir şey yapmamız lazım ya.
Bir şey atmak için de şeye basabiliyorsun ha.
Biliyor musun?
Q'ya bastığın zaman gidiyor.
He, seçili olan nesneyi atabiliyorsun öyle.
Evet. Ben de o sen verdiğin ilk şeyi atacağım.
Önümüzdeki mor var ya, Enderman'a bakma abi. Bakınca saldırıyor.
Hangi morlu? Aha gördüm. Biz onları şimdi öldürecek kadar güçlü değiliz değil mi?
Yok, tek yersin.
Hadi canım.
Ha, belki iki tane vurur, bilmiyorum. Son hasar durumu nasıl onların bilmiyorum. Ben oynamayalı bayağı oldu.
Ben de ilk defa oynadığım için. Bu ne? Bu fil mi? Yok ola. Ne fili ya? Ben bunu nasıl file...
Zombi abi.
Zombi? Abi bu arada bile zombi var ya.
Ha,
Bizi ısırırsa biz de zombi olur muyuz? Sen bana at, sen bana fırlat, ben sana fırlatayım.
yok abi öyle.
Ben
<laughs>
<laughs> etleri yiyebiliyor muyuz? Aa, havuç.
Yok, çürük diyemem. Karpuzu topladık ya, karpuzu ya.
Nasıl
Karpuzu eline alacaksın. Tamam mı? Sağ kliğe basılı tutacaksın.
Ha. Şu an ama karpuzum yok ki. Karpuzu hepsini şey yaptım. Erittim.
Nasıl erittin?
Ben zombi etini atıyorum.
Şu karpuzu al.
Bize çürük et. Bize lazım değil o zaman.
Ha, al bu 20 tane karpuzu al. Bak önüne attım.
20 oğlum. Sen bunları ne ara buldun ya?
Doğduğumuz yerden hepsini topladım. Aha köy buldum gel.
En azından nasıl yenildiğini öğrendim ya. Aa, o bizim köyümüz.
Bizim köyümüzde oyunda köyler oluyor. Köylülerin oldu. Oraya gidiyorsun varsa sandık var falan oluyor. İçinden bir şeyler topluyorsun.
Abi fare işte, farem aniden kaybolunca
Bak eline taş baltaya al abi, baltayla vur bunu, tamam mı? O daha çok hasar veriyor. Hah ben ölüyorum kaç.
aldım. Hepsini aldım.
Bunu alamamışsın abi.
Ok verdi bana, yay vermedi.
Ha, dur dur. Önümüzde şeyler var, iskeletler var.
Tamam, ben bir tane ondan öldürdüm.
Üç tane var ama üç tanesiyle başa çıkabilecek misin?
Ben başa çıkarım.
Arkanda örümcek var kaç. Gel.
Bu bana verdiği şey ne? Aa, canım gitmiş.
Yemek yemen lazım canını doldurmak için. Gel ölmeden bir şurada uyuyalım biz abi. Creeper geliyor bak şu patlıyor arkanda koş sakın durma.
Bu ay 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 ne demişsin?
Durma koş.
Burada ok şey de yapabiliriz değil mi?
Koş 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 koş. Gel. Ok var yani.
Vay be sen. Bu ne lan? Kedi mi? Van kedisi.
Bak şimdi. Şuraya gel yat abi.
Bu kediler bize karışmıyor mu?
Yok yok. Saldırmadan sürece karışma. Gel buraya. Orada bırak.
Lan bu niye? Aa, sağa bastığın zaman da.
Bu yatağa git sağa bas yat abi.
Ya adam benden önce uyudu. Bu adam kucağına gideyim.
Bize kaldır onu kaldır. Sağ klik yap.
Tamam. Uyudum. Ha. Yatağını birleştiğin için çok teşekkür ediyorum. Ama onu al be şeyini değiştirirsen belki. Bu ne topluyorsun? Çalıyor muyuz?
Tamam balyası ekmek yapacağım bundan.
Ne yapacağız?
Ekmek.
O zaman bütün evi kıralım.
Niye kırıyorum abi? <laughs> Evden olmuyor.
<laughs> İşimiz iş.
Sandık oluyor. Evlerde evlere bak bakayım bir sandık bulabileceğim mi?
Burada yok. Sandık neye benziyor?
Normal sandık abi tahta.
Bu nedir? Aa, at. Atı alabilir miyiz? Valla bir tane yatak çaldım.
Abi eğer varsa yatak demişken ben de bir yatak alayım dur.
Bu ne? Diriri diriri diriri.
Çam.
Oy. Ula ne patladı?
Creeper, Creeper tarafından havaya uçuruldum abi.
Sen mi ben mi?
Sen.
Bu ne? Ha bak buna da sağ klik yaptığın zaman açılıyor desene. Ben de buna E basıyorum.
<laughs>
Dur şey yapabiliyor muyuz? Yok oğlum. Ne? Kese. Kese değil oğlum, ben keseyle benim işim yok ki ya. Oha örümcek. Çok şey öldürmemiz lazım. Olta. Aa olta da var. Neyse ben. Aha burada bir şey var. Bunlar benim mi? Bilmiyorum ki. Bu neydi lan? Bu ne?
Gel buraya abi. Neredesin?
Bunun içinde bir şeyler var mı?
Yok abi, çalışma masası var gel.
Tamam o zaman geliyorum.
Ekmek yaptım 16 tane.
Vay,
Şimdi gidelim biraz maden yapalım gel.
çürük et. Çürük etleri at. Bu ne? Örümcek gözü bize lazım oluyor mu?
Daha sonra lazım olacak da şu an acelesi yok.
Oh.
Bonus toplayabiliyoruz.
Bu ne? Bu saldırıyor mu?
Tamam.
Saldır. Şu atı alabiliyor muyuz peki?
Burada ne var?
Ben atı alacağım.
Eğri varsa alabilirsin. Eğri yok ama onun abi. Binemezsin eğersiz.
Binemem he. Vay anası. Adamlar uyanık. Eğersiz şey yapmışlar.
Gel hadi gidelim.
Neredesin? Buradasın.
Yanındayım, arkana bak.
Tamam. Geldim. Beyler siz de bir de like atarsanız sevinirim. Şu an acemiyiz ama bunun da icabına... Aha. Bunu niye almıyorsun?
Derin değil, burası derin değilmiş.
Aa atapot.
Aa, kale bulduk.
Nerede kale?
Normalde köyü zor buluruz. Biz ilk şeyden kaleyle köy yan yana.
Hani kale?
Allah gel.
Aha. Bu kimin kalesi? Dalalım içeriye.
Ben de.
Bir havaya uçman yok mu? Bir giderim ki abi. Bak şimdi abi.
Aa tamam.
Bak şimdi. Gel. Yatağını buraya koy, sağ klik yap. Ölürsen buradan doğ, tamam mı?
Yatağı nerede? E bas. Aa deve. Kuru valla ben deve de evcilleştireceğim. Sen buradasın. Ben buradan geliyorum. Bu ne?
Şimdi şey oluyor muydu ya?
Bunu kırsak bir şey çıkar mı acaba? Bu renkli.
Ne?
Aa! Aha!
Ben de bunu bekliyordum. <laughs> Havaya uçacaksın abi. Hayır, itemler de yok oldu. <laughs>
Ciddi olamazsın. Sen bunu niye demedin? Aa yeniden doğdum.
Ben direkt gidip, hayır, direkt oraya gidip öleceğini düşünmedim ben. Bakıyorum ne yapıyorsun diye.
Aa, ben de düşeceğimi hiç düşünmüyordum. Ama şimdi seni kaybettim ya. Ama sen aa gemi buldum.
Biz şimdi şu an bütün amacımızdan saptık. Biz en son madene gidiyorduk abi.
Abi <laughs> ben
Sen, abi sen nasıl bu kadar uzaklaşmayı başardın?
yeniden doğ dedim. Abi mağara altı şey buldum.
Yeniden doğ dedin de sen kalenin yanında doğmadın mı?
Yo, beni uzakta doğurdu.
Ya, ya, yatağa sağ klik yapmadın değil mi?
<laughs> O doğurdu. Aa sakilik yapıp ondan sonra mı?
Aa, nane yedik. Burada şimdi bütün yolu geri geleceğim.
Seni nasıl bulacağım şimdi? <laughs> Ben burada bir şey buldum ya.
Ben geliyorum sana.
Aha, ben buraya nasıl girdim de burada nasıl çıkacağım? Vallahi bir şeyler buldum. Kağıt işe yarıyor mu? Yosun bulu.
Yapmak zorunda değil. İşe yarıyor ama.
Hepsini tek seferde nasıl alabiliriz böyle hiç aşağı indirmeden? Boğuluyorum çünkü suyun içinde. Ay az kala yine ölüyordum. <laughs>
Abi biz en son madene gidecektik. Bütün amacımız mahvoldu şu an.
Abi acemiyle oynarsa şimdi ben ölüyorum. Suyun içinde de çıkamıyorum. <laughs>
Nasıl çıkamıyorsun?
Eğiliyorum çıkmıyor. Çıkmama izin vermiyor.
Nasıl vermiyor?
Ya da ben çıkam.
İzin vermiyorsa yol aç.
Aa tamam tamam.
Burayı kır, yol aç. Bütün sandıkları topladın mı?
Aa sen buradasın. Sandıkta bir şey yok ki.
Ha,
Adam akıllı bir şey yok. Gel burada atayım sana. Yarayacak varsa al. Abi bu niye buradan çıkamıyor?
gel gel. Siz ev yapacak yer arıyorduk en son. Ondan önce de madene gidecektik. Ya da önce ev yapalım, ondan sonra madene gidelim. Gel.
Bak göstereyim sana. Ekmek var mı sende?
Var.
Verebilir misin?
Hayır.
Tamam verme. Küstüm.
Bunları yaz.
Canım dur. Gerizekalı. Çok ekmek var, bir de ekmek atıyorum. Kahverengi yumurta. Yumurtayı şey yapabilir miyiz?
Akşam oluyor, gel gel. Yumurta bilmiyorum. Pişiriliyor muydu? Pişiriliyor, yapılıyor diye hatırlamıyorum. Yok, pişirilmiyordu da en son. Tabii en son ben oynadığımda yıllar geçti.
Ha, kaplumbağa.
Belki bir şeyler eklemişlerdir.
Neyse bir tane vurduk ama neyse sıkıntı değil. Ne yapıyorsun?
Küçük bir ev yapacağım, akşam oldu ya.
Bak tüy var. Tüy lazım olabiliyor mu? Ne yapıyoruz? Oha.
Saldırıyor.
Oy, oy. Abi benim <laughs>
Gel gel kan.
ben vuramıyorum, sen vur. Vura.
Öldü. O kadar uzağa gitmeseydim öldürmüştüm abi. İtemleri saçıldı gene. <laughs> Ben sana onlara bakma dedim. Niye bakıyorsun onlara?
Ben onlara bakmadım ki. Şimdi ben neredeyim?
Yeşil noktaya doğru gel. Beni bulursun abi.
İşte yeşil noktayı göremiyorum. Yeşil nokta şimdi yok. Uzaksın diye göstermiyorum. Ulan ok atıyorlar bana bu sefer. <laughs>
Ondan ne iyilik.
Abi ne kadar karanlık. Ben neredeyim? Yürü git lan. Bir tane ayı da beni kovalıyor. Sen de mi bir şey demiştin? O tuşa bas diye. Hatırlıyorsun?
Hatırlamıyorum abi. Yıllar geçti.
Geliyorum.
Gel koş. Gel koş. Şuradan yatağın birine yat.
Ben şimdi geliyorum beyler.
Hı, bitiriş yap. Deneyelim bak. Bir şey de yaparsın.
Tamam. Evet, burada bitireceğiz.
Nerede bitiririz? Neyse ona yok. Burada bitireceğiz zaten de. Önceki keseceğin kısmı nereden itibaren gitsen oraya sen karar verirsin artık.
Tamam. Evet sevgili arkadaşlar, gördüğünüz gibi ilk bir kendimi düzeltebilirsem, kendimi <laughs> ayarlayabilsem <laughs> bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hoşunuza gittiyse bunu bir beğeni yaparsanız sevinirim. Yorumlarda belirtirseniz, bize de bu konuda yardımcı olursanız çok çok sevinirim. Hani İsmail yine iyi biliyor da ben hiç bilmiyorum. Benim farem şu an yok. Niye yok bilmiyorum. Acaba öyle midir? Bunun gökyüzüne bakıyorum. Birer beğeni birer abone olmayı unutmuyorum. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bugünkü serüvenimiz bu kadarmış. Çünkü ona göre daha şey yapacağız. İsmail oğlum ben niye yukarıya bakıyorum? <laughs>
Ondan sonra yukarı çevirdiğin için böyle aşağı çevir.
Dur, dur, İsmail sen ne diyeceksin?
Ve abone olup beğenmeyi unutmayın arkadaşlar serinin devamı için.
Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.